Şizofreni temel olarak kişide var olan gerçeklik algısının bozulduğu, gerçekliği yorumlamanın bozulduğu ciddi bir ruhsal hastalıktır.
Ve size bir şey söyleyeyim mi? Geçenlerde neyi keşfettim biliyor musun? Neyin farkına vardım? Hatta bugün çekebilirsem unutmazsam çekeyim. Tavan var ya tavan. Tavana böyle gözlerimi diktim, tamam mı? Tavanda resmen cin gördüm. Cin nasıl biliyor musun ama? Nasıl biliyor musunuz? Yapışmış oraya, tamam mı? Cin bağlı, hiçbir şey yapamıyor. Böyle resim gibi oraya yapışmış böyle, tamam mı? Ama nasıl bir tip biliyor musun? Böyle ağzından salyalar akıyor, tamam mı? Bakışı da böyle var ya, bir değişik bir bakışı var. Böyle resmen bitmiş tükenmiş. Sana saldırmak için pozisyon arıyor ama elinden hiçbir şey gelmiyor. Resmen böyle bir yüz ifadesi var.
Kişinin günlük davranışı ve fonksiyonlarını ağır biçimde bozar. Genellikle sanrılar, varsanılar yani halüsinasyonlar.
Bir gün de kalktım. Gene uykum kaçtı, lavaboya gideceğim. Bu yeni oldu. Bundan birkaç ay evveldi. Abi size yemin ediyorum bir kalktım yatağımda böyle bildiğim bir tane piton, anakonda böyle şu kadar kalınlığında böyle yatağımı sarmış böyle, ben de ortadayım. Ananı sikeyim dedim. Sağa bassam üstüne basacağım, sola bassam üstten atladım amına koyayım, gittim lavaboya. Ondan sonra lamba şeyleri yaktım, lambaları yaktım, kayboldum.
Hastada gerçeğe dayalı olmayan yanlış inançlar vardır. Örneğin kişi kendisine zarar verileceği, saldırıya uğrayıp zarar göreceği inancındadır.
Bu gevşeye, tamam mı? Ne zaman video çeksem böyle bana bir şeyler oluyor. Böyle çekemiyorum, aksilik çıkıyor, sorun çıkıyor. Yemin ediyorum böyle uyku basıyor beni, yorgunluk çöküyor, bitap düşüyorum. Sanki böyle boşalmış malzeme gibi. <laughs> Yemin ediyorum bir şeyler var bunda ama ne? Benim aklıma türlü türlü şeyler geliyor. Abi yapar mı yapar bu ibne, belli olmaz. Büyü müyü sihir yolları da yapabilir bu şerefsiz. Para var yani, böyle götünü bile verir, her şey yapar. Var yani, her yerde var. Amerika'da da bu işin büyücüleri, sihircileri bilmem ne var. Yapar. Gider adama der ki filan kişi var mesela, örnek veriyorum, benimle video çekiyor işte. Başa çıkamıyorum vücut yönden işte, bilimsel yönden falan filan. Bunu nasıl bitiririm işte, bana video çekemezsin. Ne yapıyorsa götünü yırtıyor, başa çıkamıyor ya. En son gitmiştir onlara başvurmuştur. Belki de böyle bir şeyler yapmış olabilir. Çünkü hissediyorum bir şeyler var.
Kendisinde olağanüstü bir yetenek olduğuna inanır ve şöhret olacağını düşünür.
Dedi. Sen dedi ileride çok sağlam yerlere geleceksin, ben sana güveniyorum dedi. Çünkü abi eşek olmayan anlar. Lan futbol maçına çıkıyorum, ortalığın amına koyuyorum. Müzik dersi oluyor, ortalığın amına koyuyorum. Normal okul dersi oluyor, ortalığın amına koyuyorum. Aklına ne geliyorsa bir şey söylüyor, anında ezberliyorum. Yani kafa zehir, bu adam normal olmadığını zaten sıradan bir insan da anlar. Anladın mı?
Birisinin kendisine aşık olduğunu sanır.
Size yemin ediyorum 10 saniyede var ya, 10 saniyede böyle var ya, caddenin en kral kızını 10 saniyede tavladım. 10 saniye.
Büyük bir felaketin gerçekleşmek üzere olduğu inancındadır.
Fazla bir zaman kalmadı. En fazla kaç ay? 4-5 ay sonra yani 2019'u bekleyin. Tüm işaretler 2019'u gösteriyor ve 2019'da da fazla bir şey kalmadı. Biraz daha sabır babalar. Siz hazırlığınızı yapın. Kıyamet savaşı yakındır babalar. Okey.
Aşırı derecede dağınık veya anormal motor davranışlar vardır.
Ben yapıyorum ama diyor trolü ne yapıyor?